Ali Bekar'ı kocalığa kabul ediyor musun?
Evet.
Ya siz?
Evet ben.
Peki siz?
Evet.
Siz?
Evet.
Siz Ali Bekar, bu hanımları karılığa kabul ediyor musunuz? Ben de sizleri karı koca ilan ediyorum.
Başka var mı?
Ben de varım Ali abi.
Seni de kabul ediyorum peki. Evet. Aa, evet. Aa!
Ali. Sayıklıyor. Ali. Ali uyan be. Uyansana be Ali. Burada uyunur mu be, uyan be.
Ali oğlum uyan, kalk bak kim geldi, biz geldik.
Ali.
Hadi kalk. Kalk yavrum kalk.
Ay. Gene mi siz?
Biz. Ba- Aa, yoksa başka birini mi bekliyor?
Yok, kimseyi beklediğim yok.
No, rengin kaçmış. Rüya mı gördün yoksa?
Hem de ne rüya. <laughs> Benim gördüğüm rüyayı sen görsen senin de rengin kaçardı.
Rüyasında muhakkak tekrar evlenmiştir.
Ya hem de ne evlilik. Ah.
Ee, boş ver böyle rüyalar falan görmeye. Hakikati söyle bana. Şşt, nasıl gidiyor evlilik?
Çaylar.
Ha, getir getir bak. Ah.
Ali abi hep uyukluyorsun masada. Kaç gündür de dükkanı açtın yok.
Ee, oğlum Ali abin zengin evine iç güvey girdi. Artık öyle fotoğraf çekmekle, arzuhal yazmakla uğraşacak değil ya, öyle işlere ne karışacak bu?
Ne yani zengin oldum diye çalışmayacak mı?
<laughs>
Çalışmaz olur mu? Çalışacak, canı çıkacak zavallının. O yazıhanenin başına geçecek. Telefonlar, telefonlar onlara cevap verecek. İmzalar atacak, çekleri imzalayacak. Gelene gidene çay mı istersiniz, kahve mi istersiniz, çay mı, kahve mi? Ee, bunlar çalışmak değil mi?
Ee, mal yemezin damadı Güzin abla kolay mı?
Başladınız gırgıra, ben gidiyorum ya.
<laughs> Otur otur.
Sen otur Ali abi, ben gidiyorum.
Şşt, tamam iyi ki gitti oğlan, ufaklık gitti, biz bize konuşalım ciddi ciddi.
Ne konuşacakmışız?
Ne mi konuşacağız? Ha, çöp çatan güzünle ne konuşulur ki Ali?
Benim senden konuşacak şeyim kalmadı, ben gidiyorum.
Otur ya.
Olmadı değil mi? Olmadı. <laughs> Tabii olmaz. Bak, bak ben sana şu kızı al. Bak şu kızı. Bak şu kızın güzelliğine bak. Ama sen tuttun, kendi kendine evlendin. Davul bile çalar dengi dengine. Oğlum artık gel kendine. Zengin kızı senin nene gerek? Al şunu.
Anlatsana be, nasıl gidiyor evlilik, konuşsana.
İyi gidiyor, Zehra çok iyi kız.
Ha.
Zehra iyi kız, iyi kız, iyi kız. Derler yahu, inanma. Ama bu ders alıyor ayol, ders.
Ne dersin?
Dersler alıyor, sonra jimnastik yapıyor. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Değil mi?
Yok öyle şey nereden çıktı ya?
Hop aslanım, hop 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 hop. Dikkat etsene oğlum, kırmızı ışığı görmedin mi?
Işığı gördüm de seni görmedim be abi.
Yeşil yandı, hadi geç bakalım, geç.
Tamam geçeriz abi, üzülme geçeriz.
Yok değil mi? Daha gelmedi.
Gelmedi.
Ya şunun şurasına iki gün kaldı kokteye. Bu çocuk bu işin inceliklerini bir türlü öğrenemedi.
Ne yapsın babacığım, bunca yıldan sonra kolay mı?
Niye kolay olmasın canım? Ben nasıl öğrendim? He? Nasıl öğrendim? Hem elli yaşından sonra öğrendim. Sosyetenin de hem aranan kişilerinin olarak.
Babacığım ben de istiyorum Ali'nin kibar bir kişi olmasını ama ne yapsın, sıkılıyor işte.
Yo, sıkıldım olmaz.
Sıkılırsa kibarlığı nezaketi öğrenemez. Bu işleri nasıl altından kalkıp kıvıracak?
Evet ama İstanbul'a geldiğimiz zaman mı?
Ha, bana lafa diyorsun değil mi? Bana. Ama bende azım var. Ben nasıl öğrendim her şeyi en kısa zamanda?
Merak etme babacığım, Ali de öğrenecek.
El nasıl öpülür, çatal nasıl tutulur biliyor.
Tamam, o da öğrenecek, merak etme.
Öğrenmesi lazım canım. Bir yere gitti sofrada hıyar turşusu getirirler değil mi? O hıyar turşusu nasıl yenir onu bilmesi lazım. Bunu bilmeyen adamı ben nasıl sosyeteye götürür de bu benim damadım diyor.
Ah, Ali geldi işte baba.
Ha geldi mi?
Geldi ha.
Hemen başlayın, hemen başlayın.
Tamam tamam.
Bisiklete falan biliyor musun?
Biliyor biliyor yine biliyor.
Hay Allah iyiliğini versin ya. Bu çocuk iyi çocuk, namuslu çocuk ama böyle incelikler biraz kafası çalışmıyor yani.
Merak etme babacığım, her şey istediğin gibi olacak.
Ha olması lazım. İş adamı, hele böyle büyük iş adamı kibar olacak, şantiye olacak. Ya, ya.
Tamam babacığım tamam, hadi sen şimdi git hadi.
Heh. Ha, gidiyorum gidiyorum zaten tenis oynamaya gidiyorum.
Hadi sen git.
Hani tava gibi bir şey var ya böyle <laughs> topa vuruyorlar.
Tava değil babacığım, raket raket.
He. Ha neyse raket. Hadi kızım seni koyayım ha.
Ah, tamam.
Şş, anan yok mu lan?
Tamam hadi sen git. Ee, Zeliha ile alışverişe çıktılar onlar.
Ha damada bir elbise aldılar mı?
Aa, terzi öğleden sonra eve gelecek.
Oh oh ne bolluk ne bolluk. Soyadımız mal yemez ama masrafımız çok. Heh.
Merhaba.
Merhaba oğlum. Ha, hemen derse başlayın. Ha, derse baş.
Of aman aman bacaklarım neyim koptu vallahi da.
Oh, aman.
Huu, perişan oldum ha.
Aman, aman, aman.
Ay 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 ay. Huu, uh bacaklarım.
Allah Allah. Alışverişe yürüyerek mi gittin ha?
Ah, he.
Ha, al bakalım işte.
He ya.
Mal yemezlere yürümek yakışır mı hanım?
Aman baba, dükkan dükkan dolaştık, arabayla dolaşamazdık ya.
Bunda haklısın.
Ay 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 ay.
Ha. Ha.
Bak Nazif darılma ha. Şunca az pakete tam bin sekiz yüz lira para verdim.
Abo.
E vallahi.
Buna.
He.
Buna. Vallahi senin bu masraflarına benim can gibi meş kalır ya.
He buna. He.
Neyse ne var içinde var?
Salatalık kremi.
He.
Kıvırcık salata mı?
Hıyar hıyar.
Kime diyor?
E sana demiyorum, yok, hıyar kremi, hıyar kremi.
Ha, duyma.
He.
Aman baba, salatalık kremi işte, kırışıklar için yüzü geriyor.
Duymasınlar ondan.
He.
Aman iyi iyi çok gelmeyin yüzümüz yırtılır. Ali seni yorayım oğlum, beni mahcup etme.
Aman iyi iyi.
Heh, hadi siz de boşaldın burayı da ders başlasın.
E tamam. Ana, ana. <laughs> Uuu, bağlasalar da durmam zaten. Aman gideyim de bir. Ay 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 ay. Uh ayaklarım.
Yürü anne.
Sofra adabına mı çalışacaksınız?
Ne?
He he iyi iyi. Uh. Ay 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 yürü kız yürü. Uh.
Eh. Sofra adabından imtihan var bugün değil mi?
Biliyorum çok kızıyorsun bu işe Ali.
Çok kızıyorum hem de.
Bana da kızıyor musun?
Yok, sana kızmıyorum. Sen iyi kızsın. Bak yavaş yavaş alışmaya da başladım sana ama. Gel şu kibarlık budalalığından, şu oyundan vazgeçelim. Sonra ikimiz için de tatsız olacak bu iş.
Ali'cim, babam bunca yıl kibar bir insan olmak için uğraştı. Yapamadıklarını da şimdi sende deniyor.
Ben tecrübe tahtası mıyım ya?
Bak sinirlenme. Göreceksin bak her şey yoluna girecek. Bu kokteyli senin için veriyor.
Gel beni dinle. Vazgeçelim şu oyundan ha. Tatsız bir şey. Sıkıldım ben bu kibarlık işinden ya. He?
Merak etme, merak etme, her şey yoluna girecek ama sen sinirlenme.
Yemekler hazır efendim.
Tamam tamam. Hadi bakalım. Dur. Hı.
Tamam.
Oldu mu?
<laughs> Oldu, hem de çok iyi. Aa, sofraya.
E ha tamam, sofraya el dayanmaz, eller böyle havada duracak. Askıda, saksıda gibi değil mi? Peçete boyna asılmaz, dize konulur kibarca. Değil mi? Evet. Tavuk elden koparılmaz, balık elden yenilmez. Salata çatalla kesilir, bıçakla kesilmez. Elma alınıp böyle hart diye ısırılmaz, değil mi? Gördün mü? Hepsini öğrendim. Sen çıkabilirsin. Baş. Elini versene bana. He? Sofrada el öpülmez. Bak hepsini öğrendim. Gel şunları benim usul bildiğimiz gibi yiyelim de karnımızı doyuralım. Öleceğim açlıktan, kibar yemek yiyeceğim diye hep aç kalıyorum. Ha, bak.
Hadi hoşça.
Ha. Ha.
Tamam kardeşim tamam, malı ben gönderdim. Sen parayı bankaya yatır. Hiç merak etme canım, hiç merak etme. Sağ ol, sağ ol. Gülüyle, gülüyle. Hadi çao. Arı var, arı var gözüm, arı var.
Hello babacığım.
Alo kızım.
<laughs> Canım benim. Ay, canım babacığım.
Mu. Alo.
Selamun aleyküm.
Hah, şey, oturun da bir çay kahveni senin için. Hadi.
Yok kahve isteme, şöyle geçerken bir uğradık.
Hadi. Hanım oturun hele.
Alışverişten geliyoruz da.
Oturun. Oo, Ali oğlum ne özel olmuş o. Hadi biraz gayret et de bu yükün altından beni kurtar. Hadi.
Akşama geç kalma olur mu babacığım? Ha?
Hiç geç kalayım canım. Kokteyli hazırladık. Ali'yi bu kadar talip ettirdik. Şimdi büyük iş adamlarıyla tanışacak. Onlara nasıl kibar olduğunu, sosyeteye layık bir damat olduğunu gösterecek.
E, tabii tabii. Ali kalk.
He?
Kalk ayağa. Babacığım nasıl? Elbisesi güzel olmuş mu?
Aman ne güzel olmuş, ne güzel olmuş.
İyi de biraz dar.
Yok, dar filan değil. Bu sene moda dar.
Öyle mi?
Yakalar dar, kollar dar, biller dar. Cepler küçük ama düğmeleri büyük.
Gel kızım gel.
Ha.
Nazif nasıl oldun?
Aman, amanın, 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 kim geldi, kim geldi?
Kuaförden geliyor. Yeni kuaför değiştirdim de nasıl yapmış kız? Çok güzel.
Aman ne güzel, hem güzel hem güzelim.
Ali nasıl olmuş oğlum?
İyi, iyi yapmış adam.
He.
Modern olmuş, güzel olmuş.
Amanın Ali de düzgün konuşuyor. Modern değilken modern gibi söylüyor. <laughs>
E biz gidelim artık. Ha? Ha.
Hadi izninizle.
Hadi güle güle oğlum.
Allah'a ısmarladık.
Aa.
Hadi, hadi şu şu.
Şu şu. Bye bye. Ciao ciao.
Şu şu şu, hello hello. Hello hello. Aman ne güzel. Hem kibar hem modern.
Benim de elimi öptü. Genç kızların eli öpülür mü? Ay, kim bilir bu akşam gene ne potlar kıracak.
Aman hadi sen de. Muhala.
Baştan çıkan nane çöpü işte al bağlamıştı. Ha.
Estağfurullah.
Bana nefis, harika, korkunç bir film.
E vallahi da gideceğim o korkunç filme. Bayılırım, gideceğim. Ay. Oo, Ruhiyeciğim hoş geldin. Canım kardeşim. Sakın kumarda kaybettiğimi söyleme. <laughs> Buyur canım. Hoş geldiniz beyefendi. Hoş geldiniz. Buyurun.
Anne.
Pek muhterem davetlerimiz. Şimdi sizlere damadım ve bundan sonra böyle büyük işlerimi idare edecek Ali'yi takdim ediyorum. Ali çok kıymetli bir gençtir yani.
Nasılsınız efendim? Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Fotoğrafçıymış öyle mi? Biz nikahta burada değildik, Avrupa'daydık. Paris, Londra, Nice, Lizbon biraz dolaştık. Fotoğrafçı damadı merak ediyordum doğrusu.
Fotoğrafçı değil hayatım, arzu halci.
Ama yakışıklı ve de kibar.
Aa, ne kadar olsa mal yemezler kadar olamaz.
Bana sorarsanız Nazif Bey'den çok çok zarif.
Böl böl yiyin canım, bol bol yemeğimiz ve zerzevatımız var. Bunlar yemezseniz ne olacak? Dökülecek, ziyan olacak değil mi? Ha yiyin. Nerede damat dedi? Ali, Ali oğlum gel. Gel, gel oğlum gel. Gel. Hadi yemek, yemek.
Yemek yemem ben, sonra yerim. Aç değilim.
Yiyeceğim oğlum.
De nasıl kibar yemek yediğini görsünler seni. Değil mi?
Hadi.
Öyle. Bu kadar ders aldık değil mi? Boşa gitmesin. Nasıl kibar yemek yediğimi görsün herkes.
<laughs>
Eyvah bizimkiler, bizimkiler geldi.
Sizinkiler kim oğlum?
Şimdi girerler içeri görürsün. Eyvah girdiler bile. Allah.
Allah Allah.
Merhaba. Merhaba. Merhaba Güzin abla.
Nerelerdesin be, özledik seni be.
Ben de sizi özledim. Hoş geldiniz.
Ayol özledik de kalktık geldik ama burası çok Balo mu var? Balo mu?
Yok, balo değil, balo değil, resepsiyon.
Ne resepsiyonu? Otel mi bu?
Ay ne kadar primitif.
Ne? Ne diyor bana, piramit diyor kadın.
Yok yok yok, kötü bir şey değil, kötü bir şey değil.
Ha.
Efendim tanıştırayım arkadaşlarım. Şunu koysanız oraya. Tanıştırayım arkadaşlarım. Güzin abla, Halil. Halil emlakçılık yapar. Ev alır satar. Güzin abla da çöp çatandır, evlendirir. Çok iyi insanlardır. Ev alıp satmak isteyenler Halil'e, evlenmek isteyenler de Güzin ablaya başvuracaklar.
Merhaba.
Bey, ne kadar espritüelsiniz.
<laughs> Ya öyle, evet.
Ne diyor sana, kötü bir şey mi söyledi o adam şimdi? He?
Yok.
Kötü bir şey mi dedi be?
Yok yok yok, sinirlenme, kötü bir şey değil. Gelin gelin, yiyin için, buyurun, bir şeyler için.
Ha.
Ya ne içersiniz?
Ben çay içerim, çay ama demli olsun, demli.
Ha. Tamam, ben de sade kahve içerim.
Gelin gelin. Heh, çay yok ama içki var, içki.
Koskoca evde çay olmaz olur mu? Evin sahibi kim?
Evet.
Benim.
Hadi git bir çay yap da gel.
Ara.
Buyurun bir şeyler için, yiyin için, buyurun buyurun. İçin için için. Hadi hoş geldiniz.
Kokuyor bu.
Yok canım, iç. Kokteyl kokteyl. İç. Kibar insanlar bundan içer değil mi?
Gazoz be, gazozu bize yutturuyorlar. İstemem ben bu. Acı acı.
Gazoz değil, kokteyl kokteyl. Kibarların içkisi bu. <laughs> Şerefinize, şerefinize efendim, şerefinize.
Hadi şerefinize.
Nasıl, beğendiniz mi sosyeteyi? Ha?
Ana.
Çok kibar insanlar değil mi?
Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Ah Ali, seni çok özledik vallahi.
Buyur bir şeyler ye, bir şeyler ye. Burası zengin evi, yemek lazım, yiyeceksin, içeceksin. Ye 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 ye, al al tavuk ye. Ama sakın öyle tavuğu böyle koparıp budundan budundan yiyin demeyesin.
Biz yemek yedik ya.
Olsun, yiyin bir daha yiyin. Kibar evinde tok da olsan bir daha yiyeceksin. Bak, olmaz olur mu? Böyle yiyeceksin. Kibarca yiyeceksin. Çok kibar olmak lazım. Tavuğu böyle tutup kibarca yiyeceksin. Böyle, böyle kibar yiyeceksin. Anladın mı? Salatayı da böyle alacaksın. Kibarca yiyeceksin.
Ali! Oğlum ne yapıyorsun?
Ayısı belisi kaldı mı be? Ayısı belisi kaldı mı? Bu kadar ders boşa gitti diye üzülüyorsunuz değil mi?
Aman!
Ali çok içtim. Çok içtim oğlum.
Nasılsın? Kart kaynanacığım ha? Sana tabii ya. Tabii sana ya.
Oğlum bana mı diyorsun?
Dur Güzin abla. O saçlarını boyamışsın ama berber akları kapatamamış.
Bana mı diyorsun?
Saçlarını iyice ortaya Sana söylüyorum.
Bana!
Sana.
Ay ben bayılacağım.
İstediğin kadar bayıl.
Çekil. Kimde bayılır?
İstediğin kadar bayıl. Ha?
Aman!
Alın, alın, alın. Ne? Şaşırdınız mı hepiniz ulan ha? Ha, şaşırdınız mı? Ha, kibar damat ne yapıyor diyorsunuz değil mi? Ha? Kibarlık dersleri boşa gitti değil mi? Ha? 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 Şaşırdınız değil mi? Yürüyün gidelim buradan be. Hadi be.
Ah ben sana söylemedim mi sen buranın adamı değilsin diye, beni dinlemedin Ali.
Yürü yürü, bıkkınlık geldi içime bunlardan.
Bu sefer beni dinleyecek misin?
Hayır.
Niye dinlemiyorsun?
Gene başımı belaya sokarsın. Yürü.
Hayır,
Hadi.
Oğlum etme.
Gel, gel, gel. Canım. Damat şaka yapıyor. Şaka.
Hadi hadi şaka tamam şaka şaka. Ben şimdi şakacıktan gidiyorum buradan. Hadi Allah'a ısmarladık.
Gelemiyor. Allah'a ısmarladık. Gidiyoruz.
Skandal, büyük skandal doğrusu.
Ah şekerim, Arzu Hacı'nın düğünü bitti mi yani şimdi?
Herhalde artık bir araya gelemezler. Ay biliyor musunuz? Bu sene mayolar kapalıymış.
Cancım böyle şey gördün mü sen hiç?
Ah çok
Çok yazık.
Ha ha! Buna Mars derler işte Halil Efendi. Oldu, ne olmuş senin koltuğunun altı yırtılmış ya. Al şunu, gider mektebinde okursun, tamam mı? Orhan kahveleri getir, parasını da Halil abinden al.
Yo Ali abi, bundan sonra da mektebe mi gideceksin?
<laughs> Hadi hadi.
Neyse ben sizin kahveleri getiririm.
Hadi hadi hadi.
Bana bak, kafam o işe çok takıldı da ondan yenildim.
He. Hadi hadi bırak numarayı, bal gibi Mars oldun işte.
Ya şaka yapmıyorsun ya.
Ne şakası ya? Niye şaka yapayım?
Ya nasıl olacak bu iş, daha birinden ayrılmadan biriyle nasıl evleneceksin ki?
Bal gibi olacak. Gideceğiz önce kızı isteyeceğiz. Biz gidelim isteyelim. Bakarsın bizden önce birileri davranır isterler kızı değil mi? Biz önce gidelim isteyelim. Hazırda elimizin altında bulunsun ya.
Daha üçüncü karısından ayrılmamış bir adamla evlenmeye kız razı olacak mı bakalım?
Niye olmasın? Bal gibi olur, bal gibi olur. Biz gideriz isteriz. İsteyenin bir yüzü kara demişler oğlum. Biz gider isteriz kızı. Olur biter.
Ben yokum bu işte.
Varsa varsa varsa. Yo, beni bu evlilik işine ilk sen bulaştırdın. Bundan sonra yalnız bırakmak yok. Git üstüne doğru dürüst bir şeyler giy de itibarlı bir girişimiz olsun değil mi? Hadi Güzin ablayı da bul.
Ya, ya peki, peki ama bu son, bir daha gelmem bak.
Tamam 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 son peki. Hadi hadi.
Hadi ben gideyim.
Bana bak, şekerli çiçeği ben alırım, merak etme.
Olur, olur.
Hadi.
Ah!
Ne?
Halil abi, Halil abi gitti mi?
Gitti gitti, getir koy onun kahvesini de bana ver, ben içerim ikisini de. Ver oran öteki kahveyi de.
Al Ali abi.
Ee, ee, darısı başına Halil.
Efendim, eşimi dört sene önce kaybettim.
Başınız sağ olsun. Allah kalanlara uzun ömür versin.
Sizler sağ olun efendim. Zeynep tek kızım. İki de oğlum var ama ikisi de evli. Ben defterdarlıktan emekliyim efendim.
Allah var.
Efendim, ee, Zeynep tek kızım dedim. Ali Bey oğlumu da defterdarlıkta çalıştığım günlerden tanırım. Rahmetli pederi de çok iyi dostumdur. Ali Bey oğlum geleceğiz diye haber göndermiş. Buyurun gelin dedim efendim.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz efendim. Kahve getirenlerin çok olsun kızım. <laughs> Ee, efendim nasıl anlatayım? Ee, malum bugün hayırlı bir iş için geldik de.
Evet. Güzin abla müsaade edersen Mustafa Bey'le bir de ben görüşeyim.
Ama bakmayın bizim gençlere, vallahi bizim Ali de öyledir, çocuk gibidir konuşur.
Estağfurullah.
Olur mu be? Kendi kendine nasıl isteyeceksin kızı?
Ben isterim, sen karışma, sen karışma.
Bakmayın, bunlar nasıl biliyor musunuz? Ne usul bilirler ne erkan konuşamazlar.
Bal gibi bilirim de konuşurum da, usul de bilirim, erkan de bilirim.
Aa,
Efendim hayırlı bir iş için geldik, sebebi ziyaretimiz malum. Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızımız Zeynep'i...
ne, ne yapıyorsun ya? Bu senin işin değil ki.
Ne ya?
Ters ters nasıl bağlayacaksın işi?
Ben bağlarım şimdi, bal gibi bağlarım. Efendim Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınız Zeynep'i oğlumuz Halil'e istemeye geldik.
Aa,
Olur mu be bana?
Olur, olur bal gibi olur. Sus, sus, damat adayı konuşmaz, çok ayıp. Sus sen, sus.
Efendim demin de arz etmiştim. Zeynep benim tek kızım. Bunca yıldan sonra oğullarımla, gelinlerimle bir arada nasıl yaşayayım efendim, değil mi ya? Siz de takdir edersiniz ki gelinler el kızı. Bakıyorum Ali Bey oğlumun arkadaşı çok iyi bir insana benzer. Kızım Zeynep'i mutlu etmesini isterim.
Öyledir, çok iyidir.
Yalnız düşünüyorum ki Zeynep'im de gittikten sonra ben bu evde tek başıma nasıl yaşarım efendim?
evet. Doğru.
Canım onun da kolayı var Mustafa Bey amca. Güzin abla var.
Efendim?
Değil mi Güzin abla? Ha? Hadi canım, her iki tarafta istedikten sonra. Sonra Mustafa Bey amca, Güzin abla çok tertiplidir. Ev hanımıdır. İyi kalplidir. Neşelidir. Ha ne dersin Güzin abla? Ha?
Ay.
Ha?
Nasıl olur bilmem ki efendim.
Bal gibi olur. Hedir.
Efendim Güzin Hanım bu işe ne der sonra?
Ne diyecek canım ha?
Olmaz Ali, nasıl olur? İmkanı yok bu yaştan sonra.
Aman efendim çok gençsiniz daha. <laughs>
Orası öyle. Öyle ama olamaz. Nasıl anlatayım? Biliyorsun Ali, kocam öldükten sonra bana bir sürü borçlar bıraktı. Onları ben ödeyeceğim. Ödemeden evlenemem.
Orası kolay efendim, orası kolay, borç ödenir.
Tabii canım, değil mi? Borç ödenir bak, sonra ikiniz de yalnızlıktan kurtulursunuz.
Yine olmaz.
Olur he de.
Olmaz, olmaz. Nasıl edeyim canım? Evi gördün. Evi eskidi. Her taraf akıyor. Dam akıyor. Efendim badana ister. Yağlı boya ister. Sıvalar dökülüyor. Olamaz, olamaz.
Orası kolay efendim. Siz burada ikamet buyurursunuz. Evi tamire veririz. Daha sonra kiraya veririz. Kiradan gelecek parayla da borçlar ödenir efendim.
Değil mi? Bak aklın yolu birdir Güzin abla, hadi he de.
Ya.
Bilmiyorum, çok heyecanlandım.
He de.
He he diyor. Ay beni zorlamayın vallahi. O kadar güzel teklifler var ki.
Ha.
Galiba evet mi diyeceğim, ne yapacağım bilmiyorum. Yalnız <laughs> Bir mesele daha var.
Ha. Ne meselesi var, ne istiyorsun? Bir de evin bahçesinde yüzme havuzu mu isteyeceksin?
Olsa fena mı? Sana ne alırım? Neyse.
Rica ederim söyleyin efendim, söyleyin.
Efendim mesele şu. Belki güleceksiniz ama kocamla evlendiğim zaman gelinlik giymek istedim. Kocama dedim ki bana beyaz bir gelinlik alır mısın? Şayet paran yoksa kirayla al kocacığım dedim. Alamadı, getirmedi, giyemedi. İçime ukde oldu, ukde. Gelin olmak istiyorum, gelin.
İlahi Güzin Hanım, dert ettiğiniz şey bu mu? Gelinliksiz gelin olur mu hiç? Tabii gelinlik lazım size.
Bak gördün mü, bu işte oldu. Hadi evet de bak. Bak bu sefer de ben sana çöp çatanlık yapıyorum. Üstelik iki yüz elli lira komisyonu da almıyorum. Hı hı. Hadi.
Zeynep, dört kahve daha yap kızım.
Ay Mustafa Bey.
Güzin Hanım.
Bırakın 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 kesin bu zımbırtıyı, geliyorlar. Düğün marşı, düğün marşı, düğün marşı. Geliyorlar, geliyorlar. Eee ne oldu? Karıştı ya, ters oturdunuz, ters oturdunuz ya, Allah Allah.
Mustafa Bey!
Ee, şimdi oldu. Ee, böyle mutlu bir olaya tanık olduğum için çok mutluyum.
Kocalığa kabul ediyor musunuz? Siz de karılığa kabul ediyor musunuz? Evet. Siz kocalığa kabul ediyor musunuz? Siz de karılığa kabul ediyor musunuz? Evet, evet, evet. O halde ben de sizleri karı koca ilan ediyorum.
Ee, Halil. Hadi bakalım.
Gelsene buraya. Oyna biraz be.
Oynuyorum, oynuyorum.
Oynasana. Aa, Ali.
Yok bir şey yok. Dinlen Yok bir şey olmadı.
Ne oldu kocama?
Yok kocana bir şey olmadı. Bana bak Güzin abla. Ben senin gibi çöp çatan değilim. Bir kocayı zor buldum, bir ikincisini bulamam sana. Dikkat et, adamı öldürme ha.